Düşmanlarımız bir olup daha sert taarruza geçeceklerdir. Bu hususta senin de mesuliyetin ağırlaşacak.
Emrinizi beklerim sultanım.
Kınık boyundan olan hususi yiğitleri çağırıp obana yerleştiresin. Bundan gayri Kınık obası hususu yiğitlerin karargahı olacak.
Emredersiniz sultanım.
Benim düşüncem o ki Kınık obasının beyliği sana yaraşır.
Düşünceniz bana şeref verdi sultanım. Ama bu daha önce aklıma getirmediğim bir şeydi.
Zor günlere adım atmaktayız. Senin de mesuliyetlerini arttırman gerek. Gayrı vakti gelmiştir Sencer. Beylik kılıcını kuşanasın.